Ediyorduk, berbat. <laughs>
Market fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Yani bunu söylemeye gerek yok, zaten çok kötü. Olduğu ortada geçim çok zor. Yani.
Çalışıyor musunuz? Ev hanımı.
Ben ev hanımıyım. İki tane çocuğum var ama iki çocuk önermiyorum bu ekonomide. Onu söyleyeyim yani. Üç diyorlardı ya, ikiyi bile önermiyorum yani.
Peki geçimi nasıl sağlıyorsunuz? Eşiniz çalışıyor.
Eşim çalışıyor. Fabrikada çalışıyor.
Yetiyor mu? İstediğiniz rahatlığı alabiliyor musunuz?
Yani sadece boğazıma yetiyor.
Yok canım, kirada.
Yani eskiden mesela dışarı daha çok çıkardık ama şu an çıkamıyoruz dışarı. Çıkamıyoruz yani, bayağı kıstık yani. Hani çocuğumu mesela götürürdüm gezmeye falan. Çocuğumu eğlendiremiyorum. Çok kötü yani. Gerçekten çok kötü. Çünkü kiradayım yani, bana sorun. <laughs> Berbat.
Kira ne kadar ödüyorsunuz bu arada?
Kiram mesela geçen sene 1000'di. 1000'den 3'e çıktı. Şu an bir ay sonra zamım var. Bir 7-8 bekliyorum yani, anlayacağınız. Gerçekten bunu bekliyorum.
Maaş ne kadar eve giren, onu da soralım size.
Maaşımız 15 oldu şu an. Bu da bir de şeyimiz var yani, bizim ikramiyemiz olduğu halde ben bunu konuşuyorum. Yani çok şükür diyorum ama benden diyorum ya, düz maaş giren insanları düşünemiyorum yani ben. O kadar yani.
Siz bir kiracı olarak sizce Türkiye şartlarında en az ne kadar bir insanın evine maaş getirebilmesi gerekiyor ki?
Şu an net 25. Ciddi söylüyorum bak. Net 25 olması lazım. 20 bile yani, şu an 20 falan olur falan zamımız diye konuşuyor eşim ama yetmez ki diyorum. Gerçekten yetmez. Benim kiramın 8-9 olduğu yerde bana nasıl yetecek? Gıda desen zaten berbat. Bizim hadi umudumuz var. Umudu olmayan insanlar ne yapsın? Gerçekten onlar ne yapsın yani?
Geçinebiliyor muyuz? Cepler dolu mu?
Geçinemiyoruz. İki çocuk var. Nereye geçinelim?
Bu market fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Her gün değişiyor. Bir şey bulamıyorum. Bugün farklı, yarın farklı yani. Her gün fikrim değişiyor.
Çocuklara istediğinizi alabiliyor musunuz ay içerisinde?
Allah'a şükür. Ama tek asgari ücretle mümkün değil. Hani gelir asgari ücretten bir tık daha yüksek olmasa çok zor.
Evimiz peki kira mı? Kendi ne kadar ödüyorsunuz?
Kira. Şu an için düşük. Neden? Çünkü biz eski kiracıyız. 5 senedir. Aynen öyle. Çok fazla yapamıyorlar ama yeni girmeye kalksam en az 8 bin.
Peki eve giren ayda maaş miktarı ne kadar?
20 civarı.
Peki bir insanın en az ne kadar maaş alması gerekiyor ki o ayı rahatlıkla geçirebilsin kiracı olarak?
Şimdi yoksulluk sınırı ne kadar? 40 bin, 41 bin. En az o kadar girmesi gerekiyor. <laughs> Yoksul olmamak için. Şu an ben iki çocukla yoksulluk sınırındayım ama yine de Allah'a şükür.
O bile az sonra anca yetiyordur.
Aynen öyle.
Üstad valla biz hep 10 liralık aldığımız için fark etmiyor. Zaten <laughs> Mehmet Merten'in sözüdür bu. Valla geçim zor. İnsanlar zor. İki tane pantolon almışız Defacto'dan, ha orada kamerayı da çevir. 1600 lira para vermişiz. Yani burada zaten insanların çalıştığı durum da belli. Bugün Instagram sayfasında gördüm, yaşlar 65 yaş üstü de artık otobüslerde para vermeyecek diye. Şu an zaten kendi Instagram hesabımda linçe uğradım. Yani 30 kişilik, 35-40 kişilik bir otobüste bile 3-4 tane yaşlımızı, eğer 3-4 tane büyüğümüzü taşıyamıyorsak bile bu bizim ayıbımızdır.
Yani herkesin ayıbıdır. Neticede bu parayla değil sırayla. Bugün bu amca şu an belki vardır, yaşı belki yoktur ama yarın bugün bu senin de benim de başıma gelecek. E zaten gençlik diye bir şey kalmamış abim. Ne saygı kalmış, ne sevgi, ne örf, ne adet, ne töre, hiçbir şey kalmamış. E bugün yani eğer 3 tane atamıza, 3 tane babamıza sahip çıkamıyorsak büyüklerimize, biz milliyetçi de değiliz, biz insan da değiliz yani. Ülkenin ekonomisi
Allah bizim gençleri saklasın baba.
Nasıl abi?
öyledir abi bugün insanlar.
Cenab-ı Allah bizim gençlerimizi saklasın. Gençlerimiz gerçekten dört dörtlük bir genç.
Gerçekten öyle. Geçim olarak zor. Bugün parası olan günden güne katlıyor. Parası olanın malı hep köşede günden güne değer kazanıyor. Ha garibanlar, ha işte bak burada reklamı var. Yani eğer bu ülkede bu kadar iş adamı, eğer bu ülkede bu kadar insanlar şu 3-5 tane çocuğa yardım edemiyorsa onların zenginliğine tüküreyim yani, bu kadar basit abi. Hiç bipleme. Aynı öyle geç yani.
Eyvallah hocam. Çok teşekkürler, sağ ol.
Eyvallah, kolay gelsin.
Nasıl abi, ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun? Var mı pahalılık?
Ya sağlık olmaz olur mu yani? Olsun. Ama bugünleri çok ararız.
Nasıl, cepler dolu mu?
Oo, ceplerimi göstereyim istiyorsanız. Neyimize geçineceğiz be abi? Ben bu insanları anlamıyorum halen artık. Çözemiyoruz yani. Bu kadar şeyden bu kadar sonra halen de diyorlar hükümeti, Allah hükümetimizi başımızdan Tam eyvallah, biz de devletimizi, milletimizi seviyoruz ama hani geçinemiyoruz. Ben şu anda kendim asgari ücretle çalışıyorum. Gelir vergi dağılımına bakıyorsun. Benden bu geçen ay sadece asgari ücretle çalıştığım halde mesai yapıyormuşum, şey yapıyormuşum. 3 milyar 4 milyar vergi kesiliyor. Bu nerenin adaleti? Ben şu kızıma, şu çocuğuma ben bir şey alamıyorsam. Şu anda kızım benden dondurma istiyor. Küçük boy dondurma 10 lira. Düşünüyorum şey yapayım. Ben ek iş olarak hem düğün salonuna gidiyorum hem şeye gidiyorum, yine de yetiremiyorum. Ya geçen gittim bir tane üst, bir tane pantolon, bir tane üst aldım. O da pazardan aldım. 1000 lira, 500 lira para. Hani bilmiyorum ne olacak bu işin sonu, ne olacak. Bir şey söylüyorsun, dolar yükseliyor diyor. Ondan sonra biz dolar yükseliyor deyince dolarla maaş alıyorsun diyor. Hani kısır döngüye girmiş gibi artık ne yapacağız biz de bilmiyoruz. Nasıl geçineceğiz, nasıl edeceğiz. Artık yani artık evde de psikolojimiz bozuldu artık. Ailemizle, eşimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla artık psikolojik yani geçim nedenlerinden dolayı kavga etme durumuna geliyoruz. Psikolojimiz bozuk. Ondan sonra vay efendim bu boşanmalar niye fazla arttı? Ya adam geçinemiyor ki, nesini yapsın? Yani ne olacak? Biz de bilmiyoruz.
Oy vermiş miydin hocam?
Yok çok şükür ben bu zamana kadar, ben normalde Gelecek Partisi Gençlik Kolları Başkan Yardımcısıyım. Hani vermedim vermem de burada hani Kemal Bey'in de çalışması için, hani kazanması için elimizden geleni yaptık. Ettik, etrafımızdaki insanlarla söylüyoruz. Şu anda ben kendim şu anda bir özel şirkette çalışıyorum. Orada da mesela bizim emekli abiler falan var. Bazen çalışıyorlar, oraya geliyorlar. Onlara konuşuyoruz. Bazen adam kendine çıkma malzeme arıyor. Vallahi diyorum hakkınız budur. Siz bundan fazla bir şey hak etmiyorsunuz. Çünkü siz kendiniz getirdiniz, kendiniz yaptınız. Bu saatten sonra da hiçbir şey olacak ki bir değil, vay efendim şöyle yükseldi, vay efendim böyle. Abi siz kendiniz getirdiniz diyor. Olur mu o adamla ne ilgisi var diyor. Halk yapıyor bu. Ya o zaman her şeyi halk yapıyorsa o zaman hani hükümete ne gerek var? O zaman hepimiz her şeyi yapalım. Şey yapalım, denetleme yok. Bir şey yok. Şimdi şeye soruyorsun, BİM'in yanına gidiyorsun. Adam soruyor bize, BİM'e gidiyoruz mesela. İşte şöyle oldu, böyle oldu.
Ben 1 trilyon ceza kesim. Lan BİM'e 1 trilyon ceza koyar mı? 2 gün sonra yine zaten kazanacak o parayı. Senin şöyle bir uygulama yapman lazım. Ömür boyu 5 sene boyunca, 6 sene boyunca ben sana men ediyorum, kapatacağım seni diyeceksin. Bak bakayım nasıl her şey normale dönüyor. Neymiş efendim serbest piyasa. Biz bir yerde çay içiyoruz 2,5 lira, bir yerde içiyoruz 5 lira. Neden böyle? O adam da kurtarıyor, bu adamı da kurtarıyor. Neden öyle oluyor diyoruz. Bu sefer diyorlar ki vay efendim işte bizi kurtarmıyor, kiralar yüksek, şunlar yüksek, bunlar yüksek. E madem yüksekse devletimiz niye bunlara bir el atmıyor? Hani sıkıntı gerçekten, ceplerimiz boş, artık şey yapamıyoruz. Kızım Allah razı olsun şu anda belediyeden Allah razı olsun. Bakın kızım 5,5-6 yaşında, hani kara kara düşünüyordum ben bu çocuğu nasıl ana sınıfına göndereceğim. Bir de sözde devlet okulu olmasına rağmen 400 lira 500 lira bir de aidat alıyorlar bizden şeyden dolayı. Ben kara kara düşünüyordum. Allah belediyeden razı olsun, şu anda ücretsiz kreş yapmış. Hani yemeği şuyu buyu bedava. Lan Çerkezköy Belediyesi gibi bir yer. Sonuçta belde bir yer yapıyorsa devletimiz bunu niye, hükümetimiz niye nasıl yapamıyor da bir sürü para yapıyor. Bir tabilot, çocuğun bir tabilotu şu anda 100 lira 200 liradan aşağı kurtarmıyor çocuğu bir öğün yedirebilmek için, şey yapabilmek için. Madem ki milleti hani bunu belediye yapabiliyorsa devletimiz niye yapamıyor? Söze gelince para yok ülkede, şu var bu var. Bu kadar şatafata bir milletvekili şu anda tatile gidiyor. Ara dünya kadar şey, dünya kadar para, dünya kadar masraf gidiyor. Bir para gidiyor mesela atıyorum şeyden siz söyleyin, bir tatile gidiyor ya da bir şey. Bir müdür ya bir müdür, kıçı kırık bir tane müdür ya bir şey değil. Kaç tane korumayla geziyor. Bu sadece bu halk mı kemer sıkacak? Başka kimse sıkmayacak mı? Yani devletten ya da hükümetten kimse sıkmayacak mı? Hani devletimize lafımız yok. Devlet hepimizin devleti. Ben hükümeti eleştiriyorum. Hani devletin kimse eleştirmeye gücü de yetmez.
Devlet hepimizin canı feda.
Aynen her canımız feda. Yarın öbür gün şey yapıyoruz. Şeye soruyoruz. Yok bilmem şöyle oldu. Yok bilmem böyle. Hani ki kapıya kime gideceğimizi bile şaşırıyoruz artık. Hani bilmiyorum ne yapacağız. Artık ne edeceğiz? Şey yapmıyoruz. Ya bir paket sigara ya bir paket sigara. Fakirin şeyi nedir? Sigaradır. Başka bir şey değil. Tütün hani eskilerden beri yani şeydir, sigaradır. Ya bir sigara. Ben şu anda kendim tütün, bir tütünü ben 2,5 lira 3 liraya aldığımı biliyorum. Şu anda bir paket tütün olmuş 20 lira para. Ya benim gelirim nerede? Aynı yerinde sayıyor. Ya ben istemiyorum mesela asgari ücrete zam yapsın. İstemiyorum. Abi fiyatları da eski bak. Asgari ücreti de düşürsün, fiyatları da eski şeye getirsin. Aynı şey olsun. Hani ben istemiyorum zam yapmak. Hani sıkıntı. Biz kimin ağzını açıyoruz? Burada kime söylesek herkes burada ağlıyor, şey yapıyor. Ulan peki abi bu zaman bu kadar oyu kim verdi? Nasıl geldi o zaman? Hayır, kendi düşen ağlamaz diyorlar. Yani benim vicdanım rahat şahsen, çok şükür vermedim. Vermem de ama bu şekilde olacak iş değil. Bilmiyorum, Allah yardım etsin, sonumuzu hayra çıkarsın. Yani bilmiyorum. Yani diyeceklerim bu kadar.
Çok sağ olasın hocam.
Daha dolu doluyum ama işte kurban olduğum Rabbim hani şu şekilde dolu doluyum. İstediğim her şeyi söylemek istiyorum ama işte imkanlar kısıtlı olduğu için ailemize, çoluğumuza, çocuğumuza yarın öbür gün ne olacağımız bile belli değil yani. Şimdi bunu böyle, biz böyle konuşuyoruz ama bakalım ne olacak.